Abi şu ıspanağın güzelliğine bak ya. Yazık günah ya. Yazık, malımız yerde kalıyor ya. Allah'tan revan bu ya.
Çiftçiyim abi, mühendisim normalde. Yeşillik ekiyoruz kışın, turp, ıspanak, lahana, marul, turp çeşitleri. Ama şimdi fıstık, mısır, mısır dönemi geldiği için, para da etmediği için sürmek zorundayız, sürmek durumundayız zaman olarak. Yetişmemiz lazım yaz dönemine.
Kaç dönüm burası?
Burası beş yüz dönüm, yarısını sürdük, yarısı da işe yaradı diyelim. Yani kendini kurtardı diyelim. Üretimini biz yapıyoruz abi, biz yetiştiriyoruz. E, Pazarlaması da bizde ama maddi olarak piyasa kötü olduğu için, para etmediği için de sürmek zorundayız artık. Süre olarak da pek bir zamanımız kalmadı yaz dönemine.
Marketlerde, pazarlarda yirmi beş lira.
Marketlerde, pazarlarda öyle abi. Burada da işte aynen görüyorsun abi.
Aracı kazanıyor abi.
İşçisi şey masrafı falan burada. Ticaretini yapanlar kazanıyor. Üretimde pek bir şey yok yani, kar yok şu an. Abi üretim desteklenmezse iyiye gitmez ülke olarak da bölgemiz olarak da. Bölgemiz zaten aslında tarım bölgesi. Ama dediğim gibi üretim desteklenirse daha iyiye gider her zaman.
Daha önce sürdünüz mü böyle tar- tarlanızı?
Abi işte para etmediğinde zaten dönem dönem olmuyor aslında, sıklaştı bu durum. Yani iki seneye bir, üç seneye bir sürülebiliyor. Artık bunlara alıştık.